Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ark Ultimate Mobile Education'ın diğer bölümüyle kulaklığı da takamadım. Şu anda taktım mikrofonla, inşallah sesi alıyordur. Bir önceki bölümde Pterodon baymıştım. O Pterodon burada bölüm dışı level atlıyordum. Evime saldıran Raptor'u bolalayıp tuttum. Şurada bir yerde bir tane peçi Dilo bayıltmış. O Dilo'yu da tuttum. Hani şey yapmayayım diye level kastım birazcık ben de. Şöyle 32 seviye olmuş. Neyse. Şu an önemli olan seviyemiz değil. Şu an önemli olan şey bola. 4-5 tanelik Raptor sürüsü var. Aralarında 2-3 tane yüksek seviye var. Dilo ile beraber ya da Raptor'umla beraber gidip onları bolalayaraktan hepsini bolalayaraktan en yüksek seviyesini aralarından seçip iki tanesini ya da bir tanesini bayıltmak. Delta dişi. Amaç 4 tane Raptor. 4 Raptor demek Jurassic World Raptor serisi demek. Bu Delta Blue lazım. Echo var falan. Yani. Bunu da şuralarda bir yerlerde tutmuştum. Yani buralarda görmüştüm. Evime kadar gelmiş. Dediğim Raptorlar da şu sağ tarafındaki adada beklemekteler. Atladığımız seviyeyi ağırlığımıza verelim. Gördüğünüz üzere hile mile yok. God Console yok. İstediğimiz haritayı kullanamıyorum. Kod yazamıyorum. Hayvan çağıramıyorum. Yani her şey kendi emeğimle oluyor. Bu videoda da bir ya da iki tane raptor tutarız. Belki rafineri falan yapıp biraz metallerle ilgileniriz. Şu terzideymiş ha. Evet, ben raptorları gördüm bile. Bunlar daha önceden bana saldıran raptorlar. Birkaç oradan renklilerden bir tane alacağım. Ama bana gelmeleri lazım. Gör lan. Şu. Hepsi geliyor. 1 2 3. Gel gel. Al yarra.
Dur. Bu da değil. Sen 43. En yükseği şu. Vur. Vur lan. Düş lan. Düş. Düş lan. Delta koçum yardım et. Delta. Delta götünü yiyeyim. Bokunu yiyeyim. Delta bokunu yiyeyim. Delta koşsana geri zekalı. Delta da iyi kaçar ha. Vış. Delta'ya bak be, ne biçim koşuyor. Gel gel. Gel gel gümüne gel. Aha benim baymaya çalıştığım olan kaçıyor. Gelin gelin. Delta'ya salsam bunları var ya. Lan hepsi birden dalıyor. Delta kaç oğlum, bunlar yer seni. Aynen gelin. Ben bunları karşı adaya geçireyim bolalarla. Bu sefer bir ya da iki tane daha bayıltıcı ok. Birazcık daha taşla falan. Hatta bunlar suyun karşısına geçemediler. Taş istiyordur taş. Yüksek ihtimalle taş. Değil mi? Bir mi? Ne alaka lan? Ha, saman. Çok seri başladık. Normalde ben Dilo ile falan gelirim. Büyük bir savaş falan derdim de. Ananı. Delta koçum pasif. Sen bir. Sen iki lan. Gel gel. Sen üç. Sen dört. Eşek seni. Bayıl lan. Köpek seni. Delta gel lan. Kral siz hayırdır? Şekil şükül yapıyordunuz falan filan. Delta helalimsin koçum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tek mi kaldın? Kurban oldum. Gel gel. Gel kız gel. Kaçarsın öyle köpek seni. Para babası değil baba parası kardeşim. Delta iyi zıplattı. Bola yapalım. Sopayı bonar. Bayıltıcı ok falan çıkmış lan. Oho iyi. Hayır bak gezme oralarda. Mal mal koşuyor. Bırak kendini akışa. Baba geliyor. Bak geldim. Aynen öyle öyle öyle. Öyle koş öyle koş.
Tut. Hehehe. Düş ulan düş. Eşek seni. Evet arkadaşlar. Raptorumuzu bayılttık. Rengini bırak. Seviyesi de çok güzel. Bu erkekmiş. Benim raptorum da dişi. Bu yönden avantajlıyız. Bir tane raptor yavrusu alabiliriz. Ben bölüm dışı büyük ihtimalle raptor yavrusuna bakarım. Bakmasam da tutarım. Lezzetli et falan filan dersin de. Aa, Diplo. Diplo'dan lezzetli et çıkar. İşte bir tane tek parasuar vardı. Onunla keselim. Belki bu videoda demirci memirci yaparız canım. Ne haber aşko? Şu oyunda en sevdiğim canlardan biri Diplo. Çok iyi et veriyor. Köpek. Ben bunu keserken de siz de like atın, abone olun, bir şeyler yapın. Dal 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 dal, göbeğe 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 göbeğe. Aynen kaçarsın. Ne oldu? Hani hükmediyordunuz dünyayı, raptorların korkusuydunuz. Hani? Hani lan hani? Çıkar göster bakayım amcaya. Allah. Ya siz de biz. Ulan ben kaç kişiyle savaşıyorum? Bir dakika bekle. Bekle diyorum, bekle köpke. Ulan 100 bilmem kaç canın kaldı. Hala dayanmaya çalışıyor ne? Geri zekalı köpek. Ver lan lezzetli etlerini. Ben bu raptorlarla savaşırken kaç defa öldüm de dirildim. Kral sen ne yapıyorsun ya? Oo iyi, iyi. Pterodonlar korkulur yandır bu arada. İyi bayıltırlar falan. Özellikle oyunculara. Bir tane dayanıklılık verelim. Şu kadar yeter ya. Zaten az yer değil mi? Azıcık kalmış zaten. Bu 29 seviye alacak. Bu da 100 üstü bir şey olacak. Yani bir tane daha yesin kalkar zaten. Koçum ya sen iyisin iyi.
Al bak sana torpil. Blue dişiydi. Blue'ya özel. Blue'yu dişi raptor olarak, yani dişi raptorum olursa ona Blue ismini vereceğim ama bu da mavi. Bu yüzden ben Blue'yu buna vereceğim. Sonra dişi daha mavimsi raptor olursa ona veririz. Ya artık. Oho, daha çok var. Derken evcilleşti. Seçenekler. Adını değiştir. Blue. Haydi come to Dubai. Come come come. Önümü görmek için şu güzelinden meşale. 3 tane daha bola yapabiliyormuşken bola. Arkadaşlar mal mısınız? Kavga var mallar. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Oh. Gel gel gel. Ufak bir raptor ordusu oluşturacağım kendimce. Video dışı halledeceğim bu arada bu raptor olayını çünkü fantezik bir durum. Mesela bir tane Rex'im olur, adını Indominus Rex koyarım. Bir tane Rex'im olur, adını başka bir şey koyarız. Raptor, oğlum sen mal mısın? Devam, devam. Ya da ben burada videonun sonuna geleyim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
O mano te convocou, talvez senta o popô. O mano te convocou, talvez senta com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do.